Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir gün sayarak beklediğiniz günün çok yakın olduğunu görüyorum. Bakın mutluluk, bir gözyaşı, bir güzel bir kalp var arkadaşlar. Yani beklediğiniz bir insan da yani beklediğiniz gibi bir adımı olabilir. Evet arkadaşlar. Çok konuşulacaksınız, yani insanlardan bir tık öne çıkacaksınız arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun, bütün kolektif hayrına olsun. Evet, içinizdeki sıkıntıları atıyorsunuz, arınıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada bir insanın hayatınıza dahil edeceksiniz. Bakın A harfiyle başlıyor. 3 vakit içinde bakın 30, 43 rakamı 4, 3, 43 yaşlarda olabilir. A harfi var adında, soyadında S var bakın. Evet arkadaşlar, bu insan hayatınıza dahil ediyorsunuz. Bakın elinizde balık var. Öyle iyimser davranacak ki yani o kadar şaşıracaksınız. Yani beni kandıracak gibi geliyor der gibisiniz. Evet, adınızda soyadınızda B harfi varsa, E harfi varsa bakın. Bir müjdeli haberlerle bir kapı açılış. Beyaz bir köpeğinizden gelen bir gelişi var. Bakın önde gelen bir yıldız var. Bir dostunuzla bir kavuşma durumu olabilir arkadaşlar. Uzun zamandır görmediğiniz bir insan. Evet, iki rakamı var. İki rakamın önünde burada bir gördünüz mü? Böyle bir sonsuzluk işareti. Sanki böyle sonsuz işaretini de böyle yukarı kaldırıyorsunuz. Havaya kaldıran bir el var. Evet, burada saçınızı yaptıracaksınız. Bakın bir hanımefendi çıkmış. Bakın saçını yaptırıyor. Sanki yüzünüz daha ince, daha genç gözükeceksiniz. Şu saçlar yapımını görüyor musunuz? Öyle bir harika bir saç yapımı diyebilirim. Evet. Burada bir kuş var arkadaşlar. Bakın papağan gibi. Bu papağan da tutmuş biri var. Bakın kanatından tutuyor arkadaşlar. Burada bir parmak gelmiş. Evet arkadaşlar, yani size bir şey açıklamaya çalışan bir insan var ama bunun da kanatından tutan bir insan var. Evet, burada bir ince suratlı bir erkek var arkadaşlar. Bakın burada bir kadın çıkmış. Onun önünde ince suratlı, burnu belirgin bir insan var. Bakın ince sureti çıkmış papağan ortasında yani. Bu insan size açıklaması olacak ama ki bunun da tutan biri var. Yani şu an söyleme zamanı var, fırsatı şu an açma diyen de biri var. Arkadaşlar duygularını açabilir. Evet, birinde duygularını size doğru açacak bir insan var. Evet, burada mısırınız var. Bakın mısır, bir tane mısır sanki böyle kabuğunu çıkarar gibisiniz. Bakın sarı bir mısır ortaya çıkmış arkadaşlar. Yani çok beklediğiniz bir şeyin de gerçekleşeceğini artık böyle diktiniz, sıfırdan onu büyümesini beklediniz. Artık çok ve an ve an çok bir az bir zaman kaldığını mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bakın burada bir gelin var bunun arkasında. Evet arkadaşlar, bir siyah bir araba, bakın süslenmiş bir araba görüyorum. Evet, burada da gördünüz mü? Bir çatı var arkadaşlar. Bir mustakil ev gibi görüyorum.
Evet, burada bir çatı var arkadaşlar. Gördünüz mü? S harfi, V harfi, bir yeni ev tutma durumunuz da olabilir. Evet, burada horozunuz var. Beklediğiniz haber hemen hemen gelecek. Burada bir koşan bir at var arkadaşlar. Bakın at sanki koşan vaziyette size geliyor. Burada da arkadaşlar bakın uçak var. Uçağın önünde de soru işareti var arkadaşlar. Bir yolculuk olacak. Bir yolculuk nasıl geçecek diye de o kadar kafanıza taktığınız bir soru işareti var. Bunu sonunda getireceksiniz arkadaşlar. Evet, beklediğiniz bir haberiniz var ama çok beklemekten de artık vazgeçmiş gibisiniz. Artık olacağı neyse o olacak diyorsunuz ama bu haber de hızlı şekilde size geleceği var. Bakın yattığınız yerde bu haberi alıyorsunuz. Hemen ayağa kalkacaksınız, mutlusunuz. Evet, burada bir sofra hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Bir 3, 4, 5 kişili bir masa. Evet, burada sanki sırtını yaslamış biri var. Bakın bir doğum günü olabilir. Sanki kral, kraliçe gibi böyle sırtını arkaya yaslamış masa hazırlanıyor arkadaşlar. Böyle bir kutlamaya katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir F harfi var. F harfinin yanında da böyle uzamış bir erkek görüyorum. Bakın iki yerde F harfi var. Adında soyadında bu harfler olan bir insan var. Bununla bir yüz yüze konuşacaksınız arkadaşlar. Geçmişte konuşma şansınız olmamış. Çok istediğiniz de biri diyebilirim. Evet arkadaşlar, bununla bir konuşma var. Evet bakın burada birkaç kişi var arkadaşlar. Sanki bu benim, bu benim diye çeker gibi. Ortada bir insan iki taraftan kaç kişi çekiyor arkadaşlar. Yani size çıkacak bir kısmettir. Sizin beğendiğiniz bir kısmettir. Birkaç insan da bunu beğeniyor gibi sanki arkadaşlar. Bunu çekerek bu benim, bu benim diyecek bir durum olabilir ama karşı taraf da sizin seçecek gibi. Siz zaten karşı tarafı seçiyorsunuz. Karşı taraf da sizi seçecek gibi. Evet, burada birinden şüpheleniyorsunuz. Şüphelenmekte yanlış bir düşünceniz yok arkadaşlar. Bakın burada iki tane jirafa var. Bakın iki tane jirafa yan yana gelmişler arkadaşlar. İki tane dileğiniz, yani yıllardır istediğiniz bir dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Yükseleceksiniz. Yukarılara çıkacaksınız. Evet arkadaşlar, çok böyle üzgün, kırgın olan da bir insan var. Bu size gelip açıklama yapabilir. Yani size değil de başka birine kırgınlık yaşayan da biri diyebilirim. Evet, çok önemli bir konu var arkadaşlar. Bu gördüklerinizle duyduklarınız arasında çok önemli bir konu. Bu karar aşaması diyebilirim. Bir karar verme durumu olabilir. Evet, bir karar vererek bir yola gideceksiniz arkadaşlar. Bu karar aşaması da çok güzel geçecek gibi duruyor.
Evet, korkular sizi hürkütmesin arkadaşlar. Şurada karar verirken korkular böyle sizi sanki yolunuzu tosar gibi çıkmış arkadaşlar. Bunlardan atlatacaksınız. Çok da güzel olacak. Evet, 6 rakamı var. 12 rakamı görüyorum. Evet arkadaşlar. Bu sizin önemli günleriniz diyebilirim. 6'sı, 12'si. Böyle önemli bir konuşma var. E harfinden bir insanla bakın karşılıklı bir konuşma. İki insan yan yana gelmiş. Bir konuşma, ondan sonra aynı çatı altına girme. Yani bir ev değişimi olabilir arkadaşlar. Bir ev tutma durumu da olabilir. Evet arkadaşlar, bakın burada oturan biri var. Bakın önünde de seccadeni sermiş. Sanki sandalyede oturar gibi namaz kılan bir insan var. Arkadaşlar çok çok size dua ediyor. Bakın siz bunun arkasındasınız. Yan yana göremediğim için aranızda mesafe olan, belki başka bir ülke değişimi, belki başka bir ülkede yaşıyorsunuz. Ama dualar hep sizinle olan biri var. Evet arkadaşlar, burada oturan bir insan var. Bakın arkasından da gelen biri var. Gördünüz mü? Önüne bakıyor. Sanki birinden haber bekler gibi ama sırtını çevirirse vuracak olan biri var arkadaşlar. Yani bu aralar dikkat etmeniz lazım. Önünüze çıkan da bakın kısmetleriniz var. Burada horoz, horozun ortasında kuzu görüyorum. Horoz tezkar haberdir arkadaşlar. Kuzu da yani bereketlenmektir. Evet, burada da bir hanımefendi bakın saç yaptırmış. Burada da yıldız var. Başında 3 tane soru işareti var. Evet arkadaşlar, burada bir insan iki tarafa elini uzatmış. Yani gel şuraya gidelim. Yani gidip gitmeme size kalmış. Bakın sırtınızı yaslamışsınız. Önemli bir karar diyebilirim. Bu sizi korkutabilir, ürkütebilir. Bakın iki yoldan gitme durumu. En sonunda bir önemli bir kararınız olacak. Evet arkadaşlar, bir uzaklaşma gibi. Birinin size karşı duyguları var gibi ama ağzınızda arıyor gibi görüyorum arkadaşlar. Dikkatli olun çünkü böyle ağzınızı arar gibi de çıkmış arkadaşlar. Yani sizin hakkınızda bilgi alacak, yani belki başkalar hakkında bilgi alacak da biri diyebilirim. Böyle bir durum var. <clears throat> Evet, burada göz aydını yaşayacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada çünkü ayağınız altına diz çökmüş biri var. Yani bir evlilik teklifi de diyebilirim. Göz aydını yaşayacaksınız ama çok sevinecek gibi durmuyorsunuz. Çünkü kırgınlık yaşadığınız biri diyebilirim. Şu aralar bir araya gelemediğiniz biri, bir araya gelemiyorsunuz da uzaklaştığınız bir insan olarak da görüyorum arkadaşlar. Bir göz aydını olacak. Evet. Evet arkadaşlar, burada kapının önünde duran bir kadın var. Yani ya içeri girmeye çalışıyorsunuz ya dışarı çıkmaya çalışıyorsunuz. Engellemeye çalışan biri.
Evet, bir işe başlamak istiyorsunuz. Gördünüz mü? Kadın burada kapının önünde duruyor. Bir anne olarak görüyorum. Sanki bakın A harfi, bir şey başlamak istiyorsunuz. Burada da bir A, topuklu ayakkabı. Evet, ya sizin oraya işe başlamanıza engel oluyor ya da yanlış bir karar aldın diye de size uyarmaya çalışan bir kadın var. Evet, aranızda biraz soğukluk olabilir. Hem de en doğru kararı da vereceksiniz arkadaşlar. Bakın burada davul zurna var arkadaşlar. Bakın gelin var, oynayan var, gelen giden bir kalabalık toplum var. 4 rakamı var, 3. 43 yaşlarda bir insan da ciddi düşünmeye başlamış biri olarak çıkmış. Siz şu aralar kendinizi çekmişsiniz, uzaklaşmışsınız. Yani bir yerlerden uzaklaştınız. Başka bir yerlere gittiniz. Artık bu insan da size dönüş yapmaya çalışan bir insan var karşınızda. Evet arkadaşlar, bakalım başka neler var. Evet. Evet, ayrılık yaşadığınız bir insandan da bir adım gelebilir arkadaşlar. Bakın siz başka bir sayfa açıyorsunuz. Burada biriyle bir tanışma durumunuz var. Bakın mutlu mutlu bir yol ağzı, bir yolda giderken tanışıyorsunuz ama bu insan size yeri gelişi olacak arkadaşlar. Yani biriyle konuşmanıza izin verecek biri değil. Çok kıskanç da biri, göstermiyor gibi duruyor. Evet arkadaşlar, ama bunun da en güzel şekilde ifade edeceksiniz. Kendinizi öyle bir ifade edeceksiniz. Tepkinizde böyle tatlı dilinizde karşı tarafta size onaylayacak gibi var. Evet arkadaşlar, burada ortada bir üçüncü insan varsa bu üçüncü insanda ortadan çıkışı var. Çünkü kendine bir yol çizen bir üçüncü insan görüyorum arkadaşlar. S harfi var bakın. F, H harfi var bu insan isminde, soy isminde. Bir yol çizme durumu var. Siz de şaşıracaksınız. Aniden bir uzaklaşma var. Evet arkadaşlar, burada da bakın çarpı işareti var. Burada bir ağaç var. Gördünüz mü? Ağaç kökünden sağlam arkadaşlar. Ne kadar sallanırsa sallansın köklü bir aileden geldiniz belli. Ne zaman ne davranacağınız çok belli. Kendinizi öyle bir geliştirmişsiniz ki. Evet arkadaşlar. Burada da böyle akrep var arkadaşlar. Bakın burada bir akrebiniz var. Gördünüz mü yani? Bu aralar dikkatli olun. Tabakta çıkmış, tam size yakın iş ortamı olabilir, aile ortamı olabilir. Tam ayağınızı dibinde olduğuna göre çok güvendiğiniz biri olarak da çıkmış. Evet, burada bakın ay yıldız var arkadaşlar. Devletten gelecek bir güzel bir haber sizi mutlu edecek. Bakın havalara uçuyorsunuz. Sanki iki insan, iki arkadaşı sarılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir iş başlangıcı görüyorum. F harfi var. Bakın F harfi burada da çıkmış. Burada bakın bir kadın çocuğu yukarı kaldırmış arkadaşlar. Bakın saçını da arkaya toplamış. Evet, bir güzel bir haber, bir bebek haberi.
Burada da bir karınca var. Bakın karıncanın kafa böyle sırtında başak var arkadaşlar. Bolluğa kavuşacaksınız. Karınca bol çalışan biridir. Biraz zorlanacaksınız ama bolluğa kavuşmak için bayağı uğraşacaksınız ama çok da güzel olacak arkadaşlar. İki yerden güzel önemli haberiniz var. Bakın iki yerden haber var. 23 rakamı var böyle tersinden bakarsam 2 3 arkadaşlar bakın. 2023 olabilir. 2023'te tanıştığınız biri olabilir. Aradan soğukluk geçmiş biri bakın. Şurada elinizi yukarı kaldırmışsınız. Yüz yüze geldiğiniz aman sırtınız çevirmişsiniz. Burada bir horoz var. Evet, bu sırtınızı çevirdiğiniz bir insanda da bir adım gelecek. V harfi var. Bakın iki yerde V harfi çıkmış. E görüyorum. M var, R var arkadaşlar. Saç kısmına bakarsan bir havalı bir saçı olan biri. Bakın gördünüz mü? Bakın. Ha, elinde ne varsa ayaklarınıza serecek. Elinde de böyle kocaman bir balıkla gelen bir insan görüyorum. Evet, bir sürü insanın gözü sizin üzerinizde olacak arkadaşlar. Bir yükselme, bir kutlama. Aynı sevdiğiniz insanla olacak gibi. Evet, küskünlükler, dargınlıklar, yani birinin <laughs> sözüne girerek karşı taraf kırmış olabilirsiniz. Aniden parlamış olabilirsiniz ama bunun da yerini bulacaksınız arkadaşlar. Yani nerede, nasıl parladınız, yani ne için kızgınlık yaşadınız, bunu farkında değilsiniz arkadaşlar. Artık bunu netlik getireceksiniz. Çünkü kafanızda soru işaretli sonunda bitiyor arkadaşlar. Evet, burada iki insan karşı karşıya gelmiş, sanki ayaküstü konuşuyorlar. B harfi var. B harfi, E harfi üçlü vakitlerde bir araya gelme durumu var arkadaşlar. Kalple alakalı bir anahtarınız geliyor. Evet, ev alma, araba durumu da olabilir.